Herkese selam değerli dostlarım. Bugün iki konudan bahsedeceğim. Birincisi beni çok şaşırttı bu olay. Yatırım araçlarında son sekiz senede en çok hangi ürün en çok getiriyi sağlamış? İkincisi borsa ile ilgili dikkatimi çeken orta uzun vadede iş yapabileceğini düşündüğüm bir hisseden bahsedeceğim. Şimdi dün bir hesaplama yaptım. Şöyle ki, şimdi şu oturduğum evi sekiz sene önce almıştım. Acaba dedim bu evin şimdiki değeri nedir? sekiz sene içerisindeki değeri kaç kat artmış? Bu benim oturduğum daire ile aynı cadde üzerinde birebir aynı, kat olarak aynı, oda, banyo sayısı, işte ısınma sistemi falan birebir her şeyi tamamen aynı olan evlerin fiyatlarına baktım ve e, ilan sitesindeki fiyatlardan yüzde beş tenzilat yaptım. Düşürdüm o fiyatı. Ve çünkü mutlaka bir pazarlık payı olacaktır siz evi satın almak istediğinizde. sekiz senede bu evin değeri on iki kat artmış. Ben bu evi almayıp kiraya verseydim, hadi oradan da evin yarısının ederi kadar bir kira getirisi olsa, altı kat da oradan gelse diyelim, on sekiz kat. Yani yüz ay içerisinde evin değerinin yarısı kadar diyeceğim bir kira getirisi sağlamış olsaydı on sekiz katlık ben bir kazanç sağla-, sağlıyor olacaktım ama kendim oturduğum için şu anda on iki katlık bir artış olmuş. Sonra bunu altınla karşılaştırmak istedim ve çok ilginç bir sonuca ulaştım. Hatta inanamadım. iki üç kere daha hesapladım. Farklı sitelerden altın fiyatlarına baktım. Hata yapmamak için. sekiz sene içerisinde altın yirmi sekiz kat artmış. Yani sekiz sene önce yüz kırk iki liralardaymış altının gramı. Şu anda dört bin lirayı geçmiş durumda. Ve bu da acaba emlak altından daha fazla kazandırır teorisini yıkıyor mu? Bilmiyorum. Şu an son sekiz seneye bakıldığında yıkıyor. Hani aynı hesaplamayı beş yıllık ya da on yıllık süreler için de yapabilirsiniz. Ama ben oturduğum bu daireyi sekiz sene önce aldığım için sekiz yıllık bir hesap yaptım. E, bu da e, ilginç geldi bana. E, ha bir tane daha yatırım aracı var. Altının da üstüne çıkan bir yatırım aracı var. O da Bitcoin. Bitcoin tam kırk dokuz elli kat artmış son sekiz senede. Tabii Bitcoin çok riskli bir yatırım aracı olduğu için ben hep ne diyorum? Bitcoin portföyde yüzde on kadar bulunmalı. Daha fazlası risktir. Olmaz demiyorum. Sen istiyorsan oranı yüzde yirmilere, yüzde otuza çıkartabilirsin. Daha fazla risk almak ben istiyorum diyorsan. Ama ben kişisel olarak böyle bir risk almıyorum. Burada zaten anlattıklarım e, yatırım tavsiyesi de değildir.
Ee, yani yüzde elli bile ben Bitcoin'i önermem. Hadi, hadi risk alıyorum diyenler yüzde yirmi, yüzde otuz olsun. Maksimum yüzde otuza çıksın portföyde, portföyde ama daha fazlasını asla önermem. Ee, son sekiz seneye bakıldığında borsanın getirisi çok düşük kalmış. BIST yüz endeksi sadece dokuz kat artmış. Birkaç bazı bilindik, herkesin bildiği hisselere baktım. Yine yatırım tavsiyesi değil. Tüpraş dokuz kat artmış. Temettü hariç. Hadi temettüyü de ekleyin. on beş kat diyelim. Ford Oto hissesi yirmi bir kat artmış son sekiz senede. Bunlara temettüyü de eklersek ki Ford'un temettüleri biraz düşüktür. yirmi dört kat diyelim. Bu bile altına <laughs> yaklaşmamış. BİM süpermarketi on üç kat artmış. Bunun da temettüleri düşüktür. Temettüyü eklediğimizde hadi on beş kat, on altı kat olsun. Ee, şimdi eski videolarımı izleyenler belki hatırlayacaktır. Ee, bir tane videomda şeyden bahsediyorum. Altın biriktirerek nasıl e, finansal özgür olunur diye anlatıyorum. Bir alternatif olarak bunu söylemiştim o zaman tabii ki. Çünkü altının ek bir getirisi yok. Yani altın aldığınızda size konuttaki gibi kira getirisi sağlamaz ya da temettü ödemesi yapmaz. Ee, ama ben o videoda şöyle anlatmıştım. Türkiye'de ortalama insan ömrü yetmiş altı yılmış. Yani tabii Allah bilir ne kadar yaşayacağımız ama ortalama ömür bu. Kadınlarda belki yetmiş sekiz, erkeklerde yetmiş altı olabilir. Siz şimdi <laughs> on altı yaşınızda altın biriktirmeye başladınız. on altı yaşınızdan ta elli altı yaşınıza kadar kırk sene boyunca altın biriktiriyorsunuz düzenli olarak. Sonra kırk sene sonra elinizde bir kilo altınınız var. Bu hedefe ulaşmak çok kolay. Çünkü yıllık e, yirmi beş gram altın biriktirmeniz gerekiyor. Zor bir hedef değil. Yani ayda iki gram altın bir kenara koysan, yani sekiz bin beş yüz lira kabaca bir kenara atsan on altı yaşından itibaren elli altı yaşına geldiğinde bir kilo altının oluyor. Bunu ömrünün kalan otuz yılına böldüğümüzde, dediğim gibi tabii ki biz bilemiyoruz ne kadar yaşayacağımızı. Bunu istatistik bilimi ışığında söylüyorum. Türkiye'deki ortalama yaşam süresiymiş bu. Ee, sana buradan aylık on bir bin beş yüz lira gibi bir akar gelir ortaya çıkıyor. Eğer normal emekli aylığın en düşük emekli aylığı işte on beş bin liraysa buna on bir bin beş yüz lirayı eklediğimizde yirmi altı bin beş yüz lira ediyor. Sen şimdi bu şekilde ne yapmış oldun? Ee, emekli ücretini asgari ücretin üzerine çıkarmayı başardın ki bence bu da bir emeklilik alternatifi olabilir. Ha, ileride ne olur? Belki altın çok terse düşecek. Bu kadar yükselişin ardından sert inişler yaşayacak. Ki daha önce hatırlıyorum üç sene boyunca altının yatay git seyrettiği dönemler olmuştu. Kredi kartına on iki taksit altın satılıyordu. Yani altın üç sene boyunca yatay seyretmişti. Yine böyle durumlar yaşanabilir.
Sadece ben bunu bir e, alternatif olarak söylüyorum ve şaşırdığım bir konu oldu. Yani ev almasaymışım, altın alsaymışım daha çok kazanıyormuşum. O yüzden e, yatırımlarımızı çeşitlendirmemiz gerekiyor. Evdeki hesaplar da genelde çarşıya ne hikmetse uymuyor. Ha, bunu anlatmamın amacı gidin altın alın demiyorum. Sadece rakamların ortaya koyduğu bir gerçeği burada e, zikretmekteyim şu anda. E, ev alarak ben de zarar etmişim. Ben de zarardayım şu tabloya baktığımızda. Şimdi ikinci konumuz e, borsa demiştim. Borsa malumunuz artık tamamen yatırımcısını bezdirmiş durumda. Herkesin beklentisi Haziran ayında bir faiz indirimi olması yönünde. Sanırım on dokuz Haziran'da bir toplantı var Merkez Bankası'nın. Ama benim asıl faiz indirimini beklediğim ay Temmuz ayı. Ben Temmuz ayında bir faiz indirimi bekliyorum. Borsadaki kötü gidişata rağmen güzel kazandıran şirketler var. Örneğin Aselsan, değil mi? Aselsan yıllık yüzde yüz yirmi yedi kazandırmış. Natürel gaz hissesi yıllık getirisi yüzde yetmiş bir, yine e, güzel bir getiri sağlamış. Böyle hisseleri bulmak gerekiyor biraz. Birazcık daha spek hisselere, hisselerden bahsedeyim. Örneğin Dagi Yatırım Holding diye bir hisse var. Yıllık getirisi yüzde dört yüz kırk iki. Körfez Gayrimenkul yıllık getirisi yüzde yüz seksen. Ee, bunun gibi e, tahtası düşük daha spek hisseler de aslında dikkat çekiyor böyle dönemlerde. Bu hisselerde önemli artışlar var. Bunları bulmak gerekiyor tabii ki. Yatırım tavsiyesi değildir. Bulabilenleri tebrik ederim. Ben burada sadece rakam paylaşıyorum. Benim dikkatimi çeken hisse hangisi oldu? Odin Solutions. Odin Solutions şirketi son altı ayda önemli bir kayıp yaşamış. yüzde otuzun üzerinde bir kayıp yaşamış. Ama bu hissenin ben bu saatten sonra orta uzun vadede e, olumlu e, düşünüyorum bu hisse hakkında. Yine yatırım tavsiyesi değil. E, neden olumlu düşünüyorum onu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz artık G S M operatörlerinin daha iyi denetlenmesi söz konusu. Özellikle depremlerden sonra hatlar çekmiyor, kimse kimseyi arayamıyor gibi şikayetlerin artması ve sosyal medyada belki karşınıza çıkıyordur. İşte ne diyorlar? E, atıyorum. Mozambik'te beş yüz gigabayt hız, internet on euro. Bizde elli gigabayt hız, internet yüz euro gibi. <laughs> Gerçek midir değil midir bilmiyorum ama bir sürü bana böyle önüme şeyler geliyor, görseller geliyor. Yani G S M operatörleri üzerindeki baskının ben önümüzdeki günlerde daha da artacağını ve bunun da bu şirketleri daha fazla altyapı yatırımlarına teşvik edeceğini ya da zorlayacağını düşünmekteyim. Peki Odin Solutions şirketi ne yapıyor? Odin Solutions şirketi bu gibi firmalara altyapı desteği sunan bir şirket. İletişim, internet çağımızın en önemli araçlarından birisi. Bu YouTube kanalıyla ben sizlere internet vasıtasıyla ulaşıyorum. Odin Solutions yurt içinde özellikle Turkcell ile çalışan bir şirket. Yurt dışı pazarlarında da benzeri yatırımları var. Ben umutluyum. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte e, beklentilerim olumlu yönde. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Anlatacaklarım e, bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.